Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından Zeytinyağı Çalıştayı'nın açılışı yapıldı. Açılışta konuşan Bakan Ertuğrul Günay, Türkiye'nin önemli bir ürününü tanıtmak için bir çalıştay düzenlenmesinden büyük memnuniyet duyduğunu belirterek, zeytinin dinler tarafından kutsanmış bir ürün olduğunu söyledi. Sofralık zeytinde Türkiye'nin önemli bir yerde olduğunu söyleyen Günay, öncelikli olarak zeytinyağı konusunda önemli çalışmalar yapılması gerektiğinin altını çizdi.
Sofralık zeytin geleneğimiz, örneğin ben İtalya'da görmedim. Yani İtalya'da sabah kahvaltısında bizim gibi bir siyah zeytin ben İtalya'da sokaklarda olive restoranlar görüyorum ama sofrada zeytin aradığım zaman bizim damak tadımıza uygun bir zeytin sunumu yok. O da bizde var, bize özgü. Ama zeytinyağı konusunda sanıyorum sofralık zeytinden öte zeytinyağı konusunda yapmamız gereken çok şey var. Çünkü biz Türkiye'nin bir simgesi haline ne yazık ki getirmekten uzaklaşmışız. Tıpkı üzüm ve şarap konusundaki geri kalışımız gibi zeytin ve zeytinyağı konusunda da bir geri kalışımız var. Bu bir anlamda bize doğanın verdiği, Yaradan'ın verdiği bereketi de bir miktar azımsamak, küçümsemek ve inkar etmektir.